İyi günler. WOLLEX Ultrafast ateş ölçerimizin kısaca nasıl kullanılacağını göstermek istiyoruz. Darbelere dayanıklı plastik kutusundan cihazımızı çıkartıyoruz. Cihazımız tamamen kullanış kolaylığı sağlayan bir şekilde tasarlanmıştır. Her şekilde çok pratik olup piyasada nadir görülen ürünlerdendir. Her şey ön ekranda toplanmaktadır. Cihazı ölçmek için kullandığımız tuş scan tuşudur. Scan tuşuna bastığımız anda cihaz otomatik olarak ortam sıcaklığını ölçer. Şu an vücuda ayarlı olduğu için havanın sıcaklığını ölçtü. Tabi düşük geldi. Normalde herhangi bir vücuda yaptığımızda otomatik olarak ateşi ölçer. 36.2. Şu an kısaca ayarlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Burada mod butonumuz var. Mod butonumuza bastığımızda ortam oda sıcaklığı, room, surface temp denen bir ayar butonu geliyor. Bu surface temp sıvı sıcaklığını göstermektedir. Room, surface temperature ya da body, vücut sıcaklığı, oda sıcaklığı ya da sıvı sıcak, su sıcaklığını ölçebilmemiz için yapılan ayarlardır. C ve F butonu santigrat ve Fahrenheit arasındaki ölçüm ayarlarını yapmaktadır. Memory'de bildiğiniz klasik olarak en son yapmış olduğunuz ölçüm sonucunu görmek için memory'e basabilirsiniz. Genel olarak da bu infraredli ateş ölçerlerde deri kalınlığı ve ortam sıcaklığından kaynaklanan nedenlerden dolayı arada sırada kalibrasyon ayarısı yapılması gerekmektedir. Bu ayarı yapabilmek için de mod ve CF tuşlarını aynı anda basıyoruz. Elimizi bıraktığımızda F4 butonu geliyor. Buradan ayarlama yapıyoruz. Eğer sürekli cihazımız yüksek ölçüyorsa buradan eksi 0,1 ve 0,2 düşürerek bunun ayarlamasını yapmamız gerekiyor. Yaptıktan sonra memory butonuna bastığımızda otomatik olarak ayarlamasını yapmış oluyoruz. Cihazı sessiz çalıştırmak isterseniz, geceliğin bebek uyanmasını istemiyorsanız buradaki sol taraftaki butona bastığımızda off olur. Cihaz tamamen sessiz çalışır. Yani bastığınızda hiçbir ses gelmez cihaz ölçümlerinde. Tamamen basit ve kullanım amaçlı, doğru ölçümleri çok yüksek olan bir cihazdır. İstemiş olduğunuz tüm detaylı bilgiler de kullanma kılavuzunda renkli olarak hem ateşin ne olduğu, yüksek ateşle ilgili tedavi yöntemleri nasıl olması gerektiği ilgili tüm bilgileri renkli kullanma kılavuzunda bulabilirsiniz. İyi günler.